Gönül Mutfağı'nda gönüllü yardımcılara ihtiyaç var.
İskenderun Muhittin İbni Arabi Erkek Öğrenci Yurdu'ndan herkese merhabalar. Biz depremin 114. gününü geride bıraktık. Hala çalışmaya devam ediyoruz. Sayılar, rakamlar 70 binlerden 40 binlere, 40 binlerden de şimdi 25 bin lira inmesine rağmen hala ihtiyaç devam ediyor.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin hemen sonrasında Osmaniye'den sonra Hatay'ın İskenderun ilçesinde 8 ilçeye yemek hazırlanan Gönül Mutfağı gönüllü yardımcıların desteğini bekliyor.
Az bir birliktelik var burada, kalabalık var. Herkes gördüğünüz gibi arı gibi çalışıyor. Herkes burada tanışıyor. Çok güzel dostluklar kuruluyor. Bugünlerde en çok ikinci kez veya üçüncü kez burayı ziyaret eden gönüllülerimiz var.
Ünlü şefler Ebru Baybara Demir ile Türev Uladağ'ın kurmuş olduğu, günlük 70 bin kap yemek kapasitesine sahip, İskenderun Gönül Mutfağı'nda gönüllülerin özverili çalışmalarıyla ilk günlerden itibaren depremzedelere 3 öğün yemek hazırlanıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın destekleri ile depremin ilk günlerinden itibaren hizmet veren Gönül Mutfağı gönüllülerin özverili çabasıyla 4 ayı geride bıraktı.
Olduğumuz bu güzel iş, biz çocuklarla çalışmaya başladık. 30 Nisan itibariyle göndermiş olduğumuz kahvaltı bağışlarıyla her gün hazırladığımız 14 bin kahvaltıyı Hatay genelindeki anaokulu ve ilköğretim okullarındaki çocuklarımıza dağıtıyoruz. 16 Haziran'a kadar da dağıtmaya devam edeceğiz.
Gönül Mutfağı'nın kurulduğu İskenderun Teknik Üniversitesi yerleşkesinin büyük bölümü konteyner kentlere dönüştürülmüş olması, aslında burada boş zamanlarını değerlendirecek çok sayıda gönüllü potansiyeline sahip olduğu dikkat çekiyor. Konteyner kentlerde zamanlarını değerlendirmek isteyen depremzedelerin, bu gönüllülük hareketine katkı verebileceği ifade ediliyor.
16 Haziran okulların kapanmasının ardından yine çadır kentlerdeki çocuklarda kahvaltı servisini devam ettirmeyi planlıyoruz. Destekleriniz önemli, gönüllülerin gelmesi çok önemli. Gönüllü refleksi ilk günlerdeki gibi olmasa da biz yine de elimizden geldiği kadar bu sayıları yerine ulaştırmaya, buradaki gönüllülerle yerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra bağışlarınız çok önemli. Göndereceğiniz malzemeleri biz yine depremzedelere ulaştırarak onlara destekte bulunmaya devam ediyoruz. Tek ihtiyacımız sizlersiniz. Lütfen buraya gelin. Bu gönüllülük hareketini birlikte büyütelim. Daha çok insana ulaşalım. Bizim tek eksiğimiz siz.